Evet sevgili öğrencilerim, yine bir haftanın videosuyla karşınızdayım. Yine omuz oynatma listemizdeyiz. Göğsü, sırtı bitirdik. Omuzla devam ediyoruz. Ön omuzu, yan omuzu bitirdik. Arka omuzdaydık. Arka omuza bir alternatif daha göstereceğim. Eğilerek lateral e, yerine ara sıra cable'ı kullanın dedim. Dumbbell lateral raise yerine de ara sıra cable'ı kullanın dedim. Peki eğilerek lateral cable'la nasıl yapılıyor? Şu şekilde bir eliniz dizinizde aynı dumbbell'daki gibi yana doğru açıp şurada iki saniye bekleyip yavaş yavaş bırakıyorsunuz. Kaldırdık, iki saniye bekledik. Yavaş yavaş bırakıyorsunuz. Dirseğim dümdüz değil, hafif bükük. Kalktım, şurada iki saniye bekledim. İndirişim yavaş. Bir elle yaptıktan sonra diğer elle de aynı şekilde yapabilirsiniz. Düz durdum. Kafa yere bakıyor. İleride ya da çok aşağıda değil, yere bakıyor. Kaldırdığım iki saniye bekleyip yavaşça bırakıyorum egzersizde. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sporsuz kalmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.